Binlerce kilometrelik yolculuk tek bir adımla başlar. Eğer depresyondaysanız, geçmişte yaşıyorsunuz demektir. Eğer endişeliyseniz, gelecekte yaşıyorsunuz demektir. Eğer huzur içindeyseniz, şu anda yaşıyorsunuz demektir. Ne olduğumdan vazgeçtiğimde olabileceğim şey olurum. Düşüncelerinize dikkat edin, sözlere dönüşürler. Sözlerinize dikkat edin, eylemlere dönüşürler. Eylemlerinize dikkat edin, alışkanlıklara dönüşürler. Alışkanlıklarınıza dikkat edin, karakterinize dönüşür. Karakterinize dikkat edin, kaderinize dönüşür. Bilgi bir hazinedir ve pratik yapmak da onun anahtarıdır. Hayat bir dizi doğal ve kendiliğinden oluşan değişimlerdir. Onlara direnmeyin, bu yalnızca üzüntü yaratır. Bırakın gerçeklik gerçek olsun. Bırakın işler istedikleri gibi doğal bir şekilde ilerlesin. Bilenler konuşmazlar, konuşanlar bilmezler. Zaman yaratılan bir şeydir. Zamanım yok demek, istemiyorum demek gibidir. Başkalarının ne düşündüğünü önemserseniz, daima onların tutsağı olursunuz. Çok fazla arzuya sahip olmaktan daha büyük bir suç, memnun olmamaktan daha büyük bir felaket, açgözlü olmaktan daha büyük bir talihsizlik yoktur. Gerçek her zaman güzel değildir. Her güzel söz de gerçek değildir. Sahip olduklarınızla yetinin, her şeyden olduğu gibi keyif alın. Hiçbir şeyin eksik olmadığını anladığınızda bütün dünya size ait olacaktır. Kaybederek kazanırız, kazanarak kaybederiz. Bilge kişi neyi bilmediğini bilendir. Tırtılın son dediğine dünyanın geri kalanı kelebek der. Öğreteceğim yalnızca üç şey var. Sadelik, sabır, merhamet. Bu üçü sizin en büyük hazinenizdir.
Biri tarafından derinden sevilmek size güç verir. Birini derinden sevmekse size cesaret verir. Yeni başlangıçlar acı sonlar olarak kılık değiştirirler. İstenmeyen ruh gizli olanı görür. Her zaman isteyen ruhsa sadece istediğini görür. Sağlık en büyük servettir. Memnuniyet en büyük hazinedir. Güven en iyi dosttur. Başarı, başarısızlık kadar tehlikelidir. Umut, korku kadar boştur. Kasenizi ağzına kadar doldurursanız dökülecektir. Bıçağınızı bilemeye devam ederseniz körleşecektir. Kaderinden memnun olan kişi zengindir. Kişi kendine inandığı için başkalarını ikna etmeye çalışmaz. Kişi kendinden memnun olduğu için başkalarının onayına ihtiyaç duymaz. Kişi kendini kabul ettiği için tüm dünya da onu kabul eder. Dışarıdan cesareti olan bir adam ölmeye cüret eder. İçeriden cesareti olan bir adam yaşamaya cüret eder. Ölmekten korkmuyorsan başaramayacağın hiçbir şey yoktur. Doğa acele etmez ama yine de her şey kusursuzdur. Önemsizliğinizin farkına varmak güçlendiricidir. Bazen kazanmak için boyun eğmeniz gerekir ve bazen düşük bir yerde kalmak sizi kazanmaya götürür.